Bak şimdi yani gördün mü? Bak. Bak.
E, tamam. Böyle ışıklı diyorum yani çeksin diye.
Evet şimdi evet.
Şimdi video... Ne oluyor lan?
Evet Murat Bey, sizi dinliyoruz. İyi geceler delikanlı. Bak şu anda çıktı işte bak.
Kedi mi var orada?
Nerede kedi var? Hani kedi? Burada kedi mi yok.
Kedi kaçtı.
Kedi kaçtı. Oo, ulan ne biçim görüntü bu ya?
Hasan abi. Ferhat Güzel gecede yirmi bin lira alıyor mu?
Alıyor abi.
Alıyor amına koyayım. <laughs>
Ya sen var ya sen.
Abi şu kediyi alayım geleyim şuradan ya.
O kediyi alıp gelmesen ama kedi orada kalsın. Ben sana şeyi soracağım ya.
Gece ben onu...
Necdet Tosun ölmüş biliyor musun?
Allah rahmet eylesin.
Ya çok üzüldüm ya.
Bir de şey abi. Ee, neydi o herifin adı? Nubar Terziyan. O da, o da ölmüş abi.
Öldü mü yoksa? Allah ya bu kadar oldu. Keşke söylemeseydim ya.
Nubar Terziyan'la Necdet Tosun gittiler abi. Arap ka.
Kim abi? Arap Kadri de ölmüş. Eyvah eyvah. <laughs> Ne zaman ölmüş ya? Benim haberim yok.
Abi bir de şey gitti.
Ha abi.
Olaf Palme.
Oo, Olaf Palmiye'ye kadar gitti.
Ay. <laughs> Palmiye girsin.
Oo.
İs İsve İsveç eski başbakanı.
Evet.
bin dokuz yüz seksen dörtte rahmetli oldu abi.
Nüber Terziyan.
Hayır, Olaf Palme. Nubar Terziyan onun eniştesi.
Öyle miydi?
Tabii akraba onlar.
He. Obama'nın nesi oluyordu?
Obama'nın amına. <laughs>
Efendim iyi akşamlar. Programımız burada bitmiştir.
Hayırlısı, hayırlısı artık.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler. Bip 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 bip.
<laughs>